Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün videoda size ne göstereceğim? Tor Browser nasıl yüklenir? Tor Browser'daki açılmama sorunları gibi şeyleri bugün göstereceğim size. Arkadaşlar, şimdi geçelim Tor Browser yüklemeye. Öncelikle buraya gelip Tor Browser yazacaksınız. Tor Browser tarayıcısını kurmak basit arkadaşlar. Sadece bir bu Kali'de bazen sıkıntı verebiliyor şu root dizininden dolayı. Onu çözmede şimdi göstereceğim hemen. Önce paketimizi indirelim. Bu sıkıştırılmış paket, bunu çıkartmanız lazım. Hatta şöyle apt get install yaparak GDB paketini de kuralım. Bu GDB arkadaşlar. Bu GDB şu işe yarıyor arkadaşlar. DKB de var, DGB de var. Paketleri kurmak için. Daha kolay kuruyor. O yüklensin, bu da insin. İnmiş. Şimdi bu klasörü alıyorsunuz. Şuna tıklayıp. Açılması biraz zaman alır. Bu Tor browser'ı çıkartıyorsunuz. Merhaba arkadaşlar, tekrardan geldim. <clears throat> Bu GDB'yi kullanmamıza gerek yokmuş arkadaşlar. Şuradan start diyerek de çalıştırabilirmişiz. Bakın şöyle. Yeni de çalıştır diyeceğiz. Bakın. Gördüğünüz gibi böyle bir hata geldi. Şimdi buraya gireceğiz. Burada aynen bu dosya. Bunu mousepad'le açacağız. Start Tor Browser olan dosyayı. Bakın arkadaşlar, şu komut, şu kısım. Bakın. Compilation to T Tor browser shall not run as root. Exit. Bu kodu sileceğiz. Şuradan bekleyin. Aynen şuradan kaydedeceksiniz. Buradan çıkacaksınız. Buradan geri geleceksiniz. Buradan Tor browser'a basacaksınız. Yeni çalıştır diyeceksiniz.
Gördüğünüz gibi Tor browser açıldı. Bakın. Otomatik olarak kurulsun diyelim. Bağlantı kur diyelim. Gördüğünüz gibi şu an bağlantı kuruluyor. Ha dediniz ki siz ben dosyayla uğraşmayayım dediniz. Yani bu dosyayla uğraşmayayım dediniz. Onun da yöntemi var. Yani masa üstünde böyle bir dosya bulunmasın. Tor browser'ım benim şuraya gelsin dediniz. Değil mi? Onun da yöntemi var arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Tekrardan geldim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar <clears throat> oradaki şuradaki şeyi sildik deminden. Şu dosyadaki şeyi sildik ve sorunu çözdük. Yani şuraya geliyoruz artık, çalıştırabiliyoruz. Yeni de çalıştır deyip. Gördüğünüz gibi. Bağlantıyı tabii şu otomatik kurda seçtiğimiz için otomatik kuruyor. Ha bu arada arkadaşlar bazen videolarda kimse bahsetmiyor. Bazı videolarda dikkat ettim. Bahsetmedik dedik bir kısım var. Şu kısım. Şurası güvenlik kısmı. Tor browser'ınızın. Eğer yani burayı eğer güvenli isterseniz buraları en güvenli şekilde alabilirsiniz. Güvenlik takıntınız varsa güvenli şekilde alabilirsiniz buraları. Ya da standartta durabilir ya da daha güvenli de durabilir. Ama genelde burası standartta gelir. Ha siz buraya en güvenliği aldığınız zaman ne olur? Buradaki kalkan içerisi dolar. Böyle. Ha dediniz ki ben bu Tor browser'ı şöyle açayım dediniz. Mesela cd şöyle yaptınız. Ls dediniz. Nokta slash Tor browser yani şu. Gördüğünüz gibi şu an açıldı. Bu yöntemdi. Bunu hallettik. Bu dosyayla açmayı hallettik. Tamam. Bunu cepte, bu cepte dursun. Şimdi gelelim bir de bunu böyle kurmaya. Bu kodları size ben açıklamalarda vereceğim. Tor browser'ı bir de bu şekil kurmaya. Bakın arkadaşlar şunu yazıyorsunuz direkt. Buraya gelen uyarıya evet diyorsunuz. Şu an Tor browser'ı indiriyor. Bir de bunu indireceksiniz ikinci olarak. Bu da indiriyor şu an gördüğünüz gibi. İkisini de iki kodu da yazıp indireceksin sırayla. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya Tor browser'ımız geldi. Yani bu iki kodu yazdık. Buraya direkt geldi yani. Sizin uğraşmanıza gerek yok. Yok, Tor browser'ın sitesine gidip yani oradan da indirebilirsiniz. Kolaylık olsun diyorsanız bu iki kodda da indirebilirsiniz. Bakın şu an Tor browser'a basacağım. Bekleyelim. Gördüğünüz gibi şu an Tor browser'da indirme yapıyor. Bunun faydası ne arkadaşlar? Masa üstünüzde klasör şeyi kalmıyor yani. Tor browser klasör olmuyor. Rahat oluyor masa üstünüz. Daha temiz oluyor. Yani silinme karşılığında bir daha kurmanıza gerek olmuyor. Şu an zaten gördüğünüz gibi doğruluyor işlemi. Birazdan Tor browser açılacak.
Gördüğünüz gibi yine bu hatayı verdi. Bir saniye arkadaşlar, bunu hemen çözelim. Geri geldim arkadaşlar. O yüklediğimiz komut sorunlu çıktı. Onu yüklemeyin arkadaşlar. Baştaki işlemleri yükleyin arkadaşlar. Yani Tor'u çalıştırma şeyini yükleyin. Başta gösterdiğim şekilde yükleyin arkadaşlar. Video bu kadardı. Tor kurulumu bu kadardı. Görüşmek üzere.